Uyarı, bu animasyonda kan, korku ve şiddet vardır. Artı 9 yaş. Dostum bak, önceki animasyonda ve önceki bölümde Tavuk Kemal'i kaybettik deney 1006 yüzünden. Onu bulmamız gerekiyor. Tabii ki kanka, bunu yapabiliriz bir şekilde tabii. Hı, tamam. O zaman hadi çıkalım. Bak ben bir yer biliyorum, belki orada vardır. Tamam hadi gidelim. Koş koş koş. Tavuk Kemal sana ne oldu? <laughs> Hepsi deney 1006'nın suçu. Önceki animasyonda ve önceki bölümde bana çok fena şeyler yaptırdı. Önceki animasyonda laboratuvardayken bana işkence çektirdi. Bu yüzden ayaklarım içinde kaldı şu an. Bana yardım et. Lütfen. Tabii ki yardım edeceğiz oğlum. Yardım etmeyecek kadar mıyız biz? Allah Allah. Oğlum kızma lan. Kızma oğlum. Sana öyle geldi. Biz bir laboratuvara gidelim en iyisi. Orada bazı eşyalar var. Onları alıp sana basarız. Basarız derken basmalı bir şey çünkü. Tamam hadi gidin. Hayır yine olmaz deney 1006 yani prototip. Hayır prototip hayır. Hayır. Seni bir yere götüreceğim. Tamam. Nereye götüreceğim beni? Dostum burası neresi? Görünce görürsün. Burası ben de bilmiyorum lan bura nere? Ama burada ence yerleri var. Belki burada olabilir. Çünkü deney 1006 Tavuk Kemal ence çektirdi. Bunu bil. He doğru oğlum, bir de o var işte. O sıkıntı. Hadi gidelim. Oha Tavuk Kemal sana ne oldu? <coughs> Deney 1006 benim ellerime sapladı elini. O kocaman eli var ya. Onu bana sapladı ellerime. Ellerim kan indi. Maalesef. Beni kurtarın. Tamam. Laboratuvara gitmeyi unuttuk kanka. Tamam hadi gidelim. Al bu kaskı. Artık bu kask sayesinde iyileşeceksin. Gerçekten. Oğlum vallahi şimdi bunun işe yarayacağına emin misin kelele? Evet, bu gerçekten işe yarayacak. Eminim. Adında öyle yazıyor. Madem öyle tamam. Bas bana. Tak yani. Artık kendimi daha iyi hissediyorum. Üzerimdeki Bazı kanlar gitmiş. Çok az kalmış. Teşekkür ederim Kelele. <coughs> Rica ederim, bir şey değil. Hadi eve gidelim. Artık yürüyebilirim değil mi? Evet tabii ki. Ama ilk önce şu bağları kopartmanız gerek. Tamam. Hemen kopartalım. Bu arada
Şimdi şu kaskı çıkart. Allah.
Deney 1006.
Kemal nereye ışınladın tavuk Kemal'i?
Hayır, bu senin gerçek yüzün mü?
Tabii ki. Artık kendim açığa çıkarmaya karar verdim. Kemal'i de bir yere ışınladım. Tavuk Kemal artık yok.
Hayır, asla. Tavuk Kemal'i sonraki bölümde bulacağız. İnan bana.
Şimdi sizi öldüreceğim.
Hayır, lütfen beni öldürme.
Öldüreceğim.
Olamaz. Kelele. Tavuk kelele. Olamaz. Deney 1006 bunun bedelini ödeyeceksin. Ne? O ses neydi? Emin misin dedi biri. Olamaz, bu deney 1006.
Hadi bakalım. Artık Kemal'i ışıttı sadece. Tavuk Kemal hayatta. Öbürleri hepsi kötü hasar gördü ama herkes hala hayatta. Bunu bu doğru ödeyecektir.
Umarım beğenmişsinizdir. Kank.